Evet efendim, nur topu gibi yeni bir krizimiz ortaya çıktı. Yeni bir krize sahibiz artık. Bu yeni krizin adı Kripto Fatih. Yani e, iki milyar dolarlık e, bir krizden bahsediyorum. Şimdi e, bu topraklar bu tür krizlere hazır. Bu tür krizleri üretme potansiyeli son derece yüksek. E, dilerseniz baştan alalım ve bugünlere gelelim. E, bir zamanlar bizim e, bir Sülün Osman'ımız vardı İstanbul'da. E, işte Beyoğlu'nda karakol kurar. O karakol vasıtasıyla bir takım insanları e, karakola çeker, onları dolandırırdı. Daha sonra e, işte saat kulesini satardı ve bu şekilde <laughs> hayatiyetini devam ettirdi ve bu mevzu miktarda, bol miktarda da müşteri bulabilirdi. Daha sonra bin dokuz yüz seksende bir bankerler furyası ortaya çıktı. Koca koca adamlar ki işlerinde profesörler, ekonomistlerin de olduğu bu koca koca kişiler aylık yüzde on on iki net faizler peşinde koşup ellerinde avuçlarında ne varsa götürdüler, bu bankerlere yatırdılar. İşte banker Kastelli gibi pek çok banker türedi o dönemde. Bunun batacağı belliydi. Bu işin böyle sürmeyeceği açık ve net olarak ortadaydı ama biraz önce de belirttiğim gibi koca koca adamlar, ekonomistler bu işin peşinden koştular. Kısa sürede köşeyi dönme hayalleri pek çok bürokratı, üst düzey bürokratı da e, bu işin peşinden koşturdu. Çok iyi hatırlıyorum. E, bir dönem işte e, bu bankerler batmaya başladığında Ankara'nın Kızılay semtinde genellikle yuvalanmışlardı. Orada e, bankerlerin önünde uzun kuyruklar oluşuyordu, tepkiler gösteriliyordu ve genellikle de kelli felli e, koca koca adamlar e, yer alıyordu bu tepki gösteren kitlelerin içinde. E, çünkü dediğim gibi bu ülkede yani konumu ne olursa olsun maalesef bu işin peşinden koşmaya hazır pek çok insan var. Şimdi bu, bu, bu memlekette şöyle bir bakıldığı zaman onun dışında işte Pars adamları üretti, bu ülke Jet Fadılları üretti, onun dışında tosuncukları üretti. Yani bol miktarda biz dolandırıcı üreten bir ülkeyiz ve maalesef bu potansiyeli de sürekli olarak devam ediyor. Yani bir olayla karşı karşıya kaldıktan sonra oradan ders almıyoruz. Tekrar devam ediyoruz. Yenisi çıkıyor, bir başkası çıkıyor. İşte en sonda kripto para. Kripto para nedir? Kripto para karşılığı olmayan, kendileri tarafından üretilen, işte bilgisayarın ürettiği, ne olduğu belli olmayan bir para. Bir takım aileler, bir takım şirketler bu paranın değerini belirlediler, yükselttiler, düşürdüler ama ortada hiçbir şey yok ve Buradan büyük karlar, büyük paralar kazanan insanlar kendilerini uyaranlara da aptal gözüyle baktılar. Yani biz ve başka bir takım isimler, ya böyle şey olmaz, bakın bu karşılığı olmayan bir meta para yatırırsanız burada ciddi şekilde sıkıntıya girersiniz şeklinde uyarılarda bulunuyorduk. Bunun hukukunun, kanunun olmadığını belirtiyorduk. Ama bunları hiç dinlemediler. Hatta biraz önce belirttiğim gibi aptal, işte hiçbir şeyden anlamaz insanlar gözüyle baktılar. Kendileri kısa sürede köşeyi döneceklerini düşündüler ve hiçbir uyarıyı ciddiye almadılar. Sonuç ne oldu? İşte sonuç iki milyar dolara vuran Fatih çekti gitti. Bu ülkeyi terk etti. Ve ailesi de şimdi diyor ki bizi de çarptı, bizi de aynı duruma soktu. E bu işin böyle olacağı belliydi. Şimdi bakıyorum da Cumhuriyet Halk Partisi işte bu konuyla ilgili olarak meclis araştırması açılmasını istiyor. Bu sıkıntı üzerinden prim sağlamaya çalışıyor. Doğru, dört yüz bin civarında bir şey var. Mağdur olan kişi var. Az da değil tabii bu sayı, bunun istismar edilmesi önemli bir siyasi parti açısından. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi de son dönemde sürekli bu tür istismarlarla sonuç almaya, prim kazanmaya çalışıyor. Ama şunu da sormak lazım. Şimdi geçmişte bazı çevreler aman yapmayın, etmeyin, bakın bu tehlikeli bir yol, sıkıntılı bir sürece girdiniz dediklerinde siz ne yaptınız? Ey bugün soruşturma açılmasını isteyen çevreler, meclis araştırması açılmasını isteyen çevreler, siz ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız ama bugün bu sıkıntıyla karşı karşıya kalındığında buradan prim sağlamaya çalışıyorsunuz ve maalesef işte bu noktada devam edip gidiyor sıkıntılarımız bizim ve işte bu dört yüz binlik bir kitleden bahsediyoruz. Onlar da tıpkı banker furyasında ve diğer furyalarda olduğu gibi dövünüyorlar. Yandık, bittik, kül olduk, mahvolduk, bizi kim kurtaracak, bu devlet nerede gibi bir takım serzenişlerde bulunuyorlar. Ama şunu söylemek gerekir onlara. Ya sizi uyardılar, uyardık. Pek çok kesim yapmayın, etmeyin dedi. Devlet de arkanızda yer almadı. Devlet de bu konuda herhangi bir güvence vermedi ama siz ısrarla bu işlerin peşine düştünüz. Kısa sürede köşe dönme hayalleriyle işte bu noktaya getirdiniz kendinizi ve şunu söylemek gerekiyor ki kendi düşen ağlamaz.